Başka kimim var benim? Seninle ağlarım, seninle gülerim. Söyle senden başka kimim var benim?
Her zamankinden daha çok isteyeceğiz. Her zamankinden. Biliyorum çok istiyorsunuz ama daha da isteyeceğiz.
Geri pas yok. Her şey öne.
Kötü futbol oynayabiliriz. Kötü mücadele edemeyiz ama. Kötü futbol oynayalım, iyi mücadele edelim, kazanan biz oluruz. Bak mücadeleden geçiyor hepsi. Kazanmak zorundayız ve hepimiz bu kenardaki hocası, personeli, sahada oynayan herkes bunun farkında olsun. Kazanmak zorundayız.
Benim takımım sahada Giresunspor'u temsil edecek enişte.
Karşılaşmaya ev sahibi Giresunspor başlayacak. Ve mücadelenin ilk düdüğü geldi. Şimdi uzun mesafeli savunmanın gerisine Emre Nizam, kaleci çıktı. Kale boş. Emre gol şansı, gol! Emre Nizam, Giresunspor bir sıfır öne geçiyor deplasmanda Ordu karşısında. Emre Nizam on altıncı dakikada golü buluyor konuk takım Giresunspor. Karadeniz derbisinde Giresunspor bir sıfır öne geçiyor. Şimdi Hami döndü arka tarafa doğru. Emre Nizam göğsüyle yumuşattı. Emre gol! Emre Şov! Yeni Ordu Stadyumunda Emre Nizam Şov! Ve doksan dakikanın son düdüğünü çalıyor Doğukan Yıldırım.
Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Bak onun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Bak onun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç love, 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 love. İş güç love, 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 love. İş güç love, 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 love. İş güç love, love, love.
Ya valla bebek sana ne denir ki? Yokluk gördük bu nereden bilir ki? Para mutluluk getirmez diyenlere söylüyorum. Öyle bir getirir ki. Ne dedim kesin dinlememişimdir. Bu işleri hiç becerememişimdir. Eğer bir şeye sahip olamadıysam yeterince istememişimdir.
Galibiyet primi vereceğim size.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Ordu Giresun'a.